Denizli'nin kehanetleri. Türkiye Ligi 2008-2009. Beşiktaş Teknik Direktörü Mustafa Denizli'nin kehanetleriyle hatırlanan sezon. Ligin 16. haftasında Galatasaray'a Ali Sami Yen'de 4-2 kaybederek 6. sıraya düşen ve lider Sivasspor'la arasında 6 puan fark bulunan Beşiktaş pek de şampiyonluk ışığı vermiyordu. Denizli bu puan farkına rağmen kendinden hayli emin konuşuyordu. 26. haftayı bekleyin. O zamana kadar çok şey değişecek. Beşiktaş ara transferde yaptığı Fabian Ernst ve Yusuf Şimşek eklemeleriyle bambaşka bir takıma dönüştü. Denizli'nin kehaneti gerçekleşti ve Beşiktaş 26. haftaya kadar puan farkını kapattı. 30. haftaya kadar tek maç kaybetmedi. Ligin 30. haftasında evinde oynadığı Fenerbahçe derbisini 2-1 kaybeden Kara Kartal aynı hafta Sivas'ın da puan kaybetmesiyle 1 puan geriden takibini sürdürdü. Zaman zaman başka teknik adamlardan da duyarız bu tip açıklamaları. Riskli ama bir o kadar da iddialı. Mustafa Hoca bu işin piridir. Aslında yaptığı şey kehanet değil, takımını hedefe kilitlemektir. Kaybedilen derbi sonrası bir kehanet daha geldi tecrübeli hocadan. Ankara'da oynayacağı üst üste iki deplasman, Osmanlıspor ve Ankaragücü maçları ve arada Fenerbahçe ile oynayacağı Türkiye Kupası finali için. Ankara'dan 6 puan ve kupayla birlikte döneceğiz. Denizli'nin kehaneti yine gerçek olmuştu. Beşiktaş kupa finalinde Fenerbahçe'yi dörtleyip rövanşı almakla kalmadı. İki zorlu Ankara deplasmanından 6 puanla döndü ve Sivas'ın puan kayıplarıyla zirveye yerleşti. Üstüne Galatasaray derbisinde 2-1 kazanarak son haftaya hem avantajlı hem de moralli girdi Beşiktaş. 100. yıl şampiyonluğunun ardından 7 yıl beklemek zorunda kalan Beşiktaş son hafta Denizli deplasmanında kazanarak 4 final haftasında kayıpsız atlattı. Sezonu çifte kupayla bitirdi. Tarihe geçen Ruhr derbisi. Bundesliga 2006-2007. Almanya Ligi'nde Bayern Münih'in kayıp olduğu bir sezon. Ligin 26. haftası sona erdiğinde Stuttgart'ı 1-0 mağlup eden Schalke 53 puanla liderdi. 3 puan arkasında bulunan Werder Bremen yarışa iştirak halindeydi. Fakat 3. sıradaki Stuttgart'ın yalnızca 46 puanı vardı ve pek de iddiası kalmamış gibi gözüküyordu. Üstelik Stuttgart son 4 maçından tek galibiyet bile çıkartamamıştı. Tepe taklak bir gidiş söz konusuydu. İşte buradan sonra gerçekleşenler tam anlamıyla futbol mucizesi. Tablo yavaş yavaş değişecekti. Schalke önce Bayern'e sonra Bochum'a kaybederek 6 puan bıraktı. Bu süreçte tüm maçlarını kazanan Stuttgart bir anda tekrar iddialı hale geliyordu. Ligin bitimine 2 hafta kala Schalke, Stuttgart ve Bremen arasında sadece birer puanlık fark vardı. 33. hafta gelip çattığında o sezonu 7. sırada tamamlayan ve hiçbir iddiası olmayan Borussia Dortmund çıktı sahneye ve ligin zirvesine resmen ayar verdi. Ruhr derbisinde Signal Iduna Park'ta ezeli rakibi Schalke'yi ağırlayan Dortmund, Alexander Frei ve Smolarek'in golleriyle maçı 2-0 alarak hem prestijini geri kazanıyor hem de Schalke'yi şampiyonluktan ediyordu. Böyle bir fırsat her zaman elinize geçmez. Dortmund o sezon ne kadar kötü durumda olursa olsun rakibinin kaderiyle oynama fırsatı geldiğinde bunu geri çevirmeyecekti. Haftalar önce yarışta bile yok gibi gözüken Stuttgart son 8 maçının tamamını kazanarak sezonu 70 puanla mucizevi bir şampiyonluk kazanarak noktaladı.
34. haftada ligin finali. Hollanda Ligi 2010-2011. Hollanda'da şampiyonluğun doğal favorileri yıllardır Ajax ve PSV Eindhoven. Son 20 senede bu iki takım haricinde ligi kazanabilen sadece 3 takım oldu. 2010-2011 sezonunda da yarış halindeydi bu iki takım. Ancak bu kez yarışa katılan 3. bir ekip vardı. Önceki sezon Steve McClaren'la şampiyonluk ipini göğüsleyen Twente. 29. hafta başlarken PSV 61 puanla lider, Twente 60 puanla hemen arkasındaydı. 55 puanla 3. sıradaki Ajax yarışta biraz uzak kalmış gibi gözüküyordu. Son şampiyon Twente o hafta evinde ağırladığı PSV'yi 2-0'la geçerek liderlik koltuğunu aldı. Fakat takip eden iki haftada Roda ve De Graafschap'la berabere kalarak 4 puan kaybettiler. PSV ise bu fırsatı tepti ve Feyenoord'a mağlup oldu. Ve bu süreçte tüm maçlarını kazanan Ajax sessiz sedasız geriden gelerek bitime bir hafta kala lider Twente'ye 1 puan kadar yaklaşmış oldu. Kadere bakın ki ligin son haftasında Ajax Twente'yi evinde konuk edecekti. 33 haftanın hiçbir önemi kalmamıştı artık. Bu maç ligin finali olacaktı. Maçı hızlı başlayan Ajax 23. ve 47. dakikalarda bulduğu gollerle skoru 2-0'a getirdi. Ancak bir dakika sonra Theo Jansen'le farkı 1'e indiren Twente şampiyonluk için beraberlik golünü aramaya başladı. Baskıya iyi direnen Ajax 78'de De Jong'un attığı golle rahatlıyor ve son 6 maçının tamamını kazanarak ödülünü alıyordu. 2010-2011 sezonunda toplamda 30. kez şampiyonluğunu ilan eden Ajax, Frank de Boer önderliğinde 4 yıl sürecek yeni bir dominasyonu da başlatmış oldu. Nihat bu hafta ne yapacak? La Liga 2002-2003. Real Madrid'in birinci Los Galacticos dönemi. İlginçtir, Barcelona'nın pek ortalıkta gözükmediği yıllar. Real Madrid o yıllarda daha çok Valencia ve Deportivo ile çekişir durumdaydı. Ancak 2002-2003 sezonunda sürpriz bir şampiyonluk adayı çıktı ortaya. Nihat Kahveci, Darko Kovacevic ve Xabi Alonso'nun sürüklediği Real Sociedad. Nihat'ın Beşiktaş kariyerinde hiç şahit olmadığımız bir golcü içgüdüsüne sahip olduğunu o sezon öğrenmiştik. Türk futbol severler her hafta televizyon karşısına geçerken şunu merak ediyordu. Acaba Nihat gol atmaya, Real Sociedad şampiyonluğu kovalamaya daha ne kadar devam edecek? Madrid yarışı uzun süre önde götürmesine rağmen 29. haftada San Sebastian ekibine deplasmanda 4-2 kaybetmiş, hemen ertesi hafta Barcelona ile 1-1 berabere kalarak Sociedad'ı bir anda yarışa ortak etmişti. Takip eden haftalarda evinde Mallorca'dan 5 gol yiyen ve Huelva deplasmanından 0-0'la dönen Real Madrid 2 haftada kaybettiği 5 puanla liderlik koltuğunu Deportivo'ya kaptırıyor, ancak onlar da üst üste yaşadığı kayıplarla zirveye tutunamıyordu. 35. hafta bittiğinde ligin yeni lideri 72 puanla Real Sociedad olmuştu. Real Madrid 1 puan farkla arkasından geliyordu. Şampiyonluğa sadece 3 maç uzakta olan San Sebastian ekibi evinde oynadığı Valencia maçında 1 puan bırakmasına rağmen Real Madrid Santiago Bernabéu'da Celta Vigo ile yenişemeyince liderliğini bir hafta daha sürdürdü. 37. haftada bu kez Celta Vigo'ya konuk olan Real Sociedad oldu. Nihat Kahveci'nin 2 gol attığı maçta Celta Vigo'ya 3-2 kaybeden Real Sociedad şampiyonluk ümitlerini bir hafta kala tüketmişti.
Real Madrid ezeli rakibi Atletico karşısında 4-0'la gövde gösterisi yaparak liderliği geri aldı. Son maçta Atletik Bilbao karşısında 3-1 kazanarak 2 puanlık farkla şampiyonluk ipini göğüsledi. O sezon 29 golle gol kralı olan Roy Makaay'ın ardından 23 golü bulunan Nihat Kahveci Ronaldo ile birlikte gol krallığı yarışında ikinci sırayı paylaştı. Ligin final haftalarında son 5 maçta attığı 7 golle yıldızlaşan Ronaldo gemiyi limana yanaştırmıştı. Kadıköy'den çıkış. Türkiye Ligi 2011-2012. Lig tarihinin en acayip sezonlarından birisi. Önceki 3 sezon boyunca zirveden uzak kalmış, 3.lük, 5.lik ve 8.lik gibi korkunç dereceler almış bir Galatasaray. 17'de 16 yaparak bir önceki sezonu şampiyon bitiren Fenerbahçe. Sadece o sezona özel uygulanan bir playoff sistemi. Uzun süren başarısızlığın ardından her zaman olduğu gibi çareyi Fatih Terim'de arayan Galatasaray sezona çok iyi başlayamamış olsa dahi 12. haftadan itibaren yakaladığı ivmeyi sezon sonuna kadar taşımayı başarmıştı. Statü gereği ilk 4 takımın sezon boyunca topladığı puanlar ikiye bölünerek dörtlü bir grup oluşturuldu ve bu gruba şampiyonluk grubu adı verildi. Galatasaray evinde oynadığı Fenerbahçe maçını 2-1 kaybederek avantajını ciddi ölçüde yitirmiş oldu. Üstüne Beşiktaş karşısında 2-0 önde götürdüğü maçı son dakikalarda yediği 2 golle berabere tamamlayınca ligin finali için kendini bir anda Kadıköy'de buldu. Neredeyse çeyrek asırdır kazanamadığı Kadıköy'de. Fenerbahçe Galatasaray maçlarının tansiyonu her zaman yüksek olmuştur. Ancak böylesi 100 yılda bir denk gelir derler yani, işte o cinsten. Kazananın şampiyon olacağı bir Kadıköy derbisi, varın siz düşünün. Galatasaray bir puanlık avantajıyla geldi Kadıköy'e. Galibiyet haricinde beraberlik de sarı kırmızı takıma yarıyordu. Normal şartlarda kazanmaktan başka hiçbir şey düşünmeyen Fatih Terim bu maçta çok dengeli bir takım sürdü sahaya. Kartlar havada uçuştu. Sahada çetin bir mücadele oldu fakat eşitlik bozulmadı. Rakibine topu bırakarak onları üretmeye zorlayan Galatasaray gergin atmosferden ihtiyacı olanı alıp çıkıyordu. Lig tarihinde 18. kez mutlu sona ulaşan Galatasaray şampiyonluk sayılarında da Fenerbahçe'yi uzun süre sonra geride bıraktı. Tek gollük fark. Hollanda Ligi 2006-2007. Ronald Koeman'ın çalıştırdığı PSV Eindhoven'ın 27. haftaya kadar domine ettiği acayip bir sezon. O hafta itibariyle oynadığı 27 maçın 21'ini kazanan PSV en yakın takipçisi AZ Alkmaar'ın 8, 4. sıradaki Ajax'ın ise tam 10 puan önündeydi. Ancak ne olduysa son 7 haftada oldu. PSV takip eden 4 haftada tek galibiyet çıkartamadı. Üstelik bunca puan kaybına rağmen yarıştaki direkt rakibi Ajax'ı evinde ağırlamış ve şampiyonluk şansı ayağına kadar gelmişti. Fakat maç bitiminde Philips Stadyumu büyük bir şok yaşıyordu. Sneijder'li, Babel'li, Huntelaar'lı kadrosuyla Ajax deplasmandan 5-1'lik ezici bir üstünlükle ayrıldı. 31. haftada bu kez NEC Nijmegen'e kaybeden PSV elindeki büyük avantajı tamamen yitirmişti. Takipçileri Ajax ve AZ ile aralarında yalnızca ikişer puanlık fark kalmıştı.
Ligin 33. haftasında zirve tepetaklak oldu. PSV Utrecht deplasmanında 2 puan daha bırakarak koltuktan indi. Ajax Sparta Rotterdam karşısında 5 golle kazanırken AZ Alkmaar Heerenveen'i 3 golle geçerek zirveye yerleşti. 72 puana sahip bu 3 takım yalnızca gol averajı farkıyla sıralanıyordu. Son haftaya girilirken yalnızca galibiyet değil averaj hesapları da yapılmaya başlandı. Louis van Gaal'in AZ Alkmaar'ı gol averajı bakımından çok avantajlıydı. Ancak Excelsior deplasmanında 3-2 kaybederek son haftada şampiyonluğu kaybetti. Geriye Ajax ve PSV kalmıştı. Hollanda Ligi'nin sıralama kuralları gereği puan eşitliği durumunda önce gol averajına, eğer o da eşitse atılan gole bakılır. Ajax bir hafta önce her iki departmanda da PSV'nin önündeydi. Ligin son haftasında VM deplasmanında 1-0 öne geçerek PSV maçının sonucunu beklemeye koyuldular. PSV'nin şampiyonluk için en az 3 farklı galibiyete ihtiyacı vardı artık. Vitesse karşısında maça hızlı başlayarak 10 dakikada 2-0 yakaladılar. Ancak PSV 13. dakikada golü kalesinde gördü ve ilk yarı 2-1 sona erdi. İkinci yarıda yemeden atacakları 2 gole ihtiyaçları vardı. PSV 59'da Afellay, 66'da Farfan'la 4-1'i yakalarken Ajax aynı dakikalarda ikinci golü attı ve tekrar zirveye yerleşti. Şampiyonluk için 5. golü aramaya koyulan PSV 77'de Philip Cocu'nun ayağından bulduğu golle bitime 13 dakika kala tekrar liderliğe yükseldi. Kalan dakikalarda iki maçın da skoru değişmiyor ve sadece tek gollük avantajıyla bu nefes kesen yarışı PSV Eindhoven kazanıyordu. 4. golün asistini yapan ve 5. golü atan Philip Cocu o akşam şehrin kahramanı olmuştu. Kaybedenler Kulübü Inter, Serie A 2001-2002. İtalya Ligi'nin 18 takımla oynandığı 34 hafta sürdüğü yıllar. 29. hafta biterken evinde Lazio ile yenişemeyen Juventus, lider Inter'in 6, ikinci Roma'nın ise 3 puan gerisindeydi. 5 hafta kala rakiplerinin toplamda 9 puan kaybetmesini bekleyecekti. Ertesi hafta Roma Fiorentina deplasmanında 2 puan bırakırken Inter Atalanta'ya evinde mağlup oldu. Juve haftayı 4-0'lık Perugia galibiyetiyle kapattı. 31. haftada 3 takım birden kazandı ve sıralama değişmedi. Juventus halen 3. sıradaydı ve vakit daralıyor, ligin boyu kısalıyordu. 32. haftada Roma Milan deplasmanında, Inter ise Chievo karşısında ikişer puan daha kaybetti. Juventus nihayet Roma'yı altına almayı başarmıştı. Ancak halen Inter'in 1 puan gerisindeydi. Ligin son haftasında Inter Lazio deplasmanına konuk oldu. Kaybedenler kulübü deyince aklınıza gelebilecek birkaç kulüpten birisidir Internazionale. Buradan şampiyonluk verebilecek birkaç takımdan birisidir. Lazio deplasmanında iki kez öne geçmelerine rağmen galibiyeti korumayı başaramamışlardı. Bir yanda son 5 maçında 8 puan bırakan, iki kez öne geçtiği şampiyonluk maçını 4-2 kaybeden Inter. Diğer yanda son 5 maçında 15 puan toplayan ve tek bir gol bile yemeyen Juventus. Bu kupanın kimin hakkı olduğu ortadaydı. Fenomen Ronaldo yedek kulübesinde gözyaşlarını tutamıyordu. Inter 89'dan beri beklediği şampiyonluğu yine son anda kaybetmişti. Juventus ise o gün toplamda 25. şampiyonluğunu kutlayarak İtalya'nın en büyüğü olduğunu bir kez daha kanıtladı.
44 yıl sonra İngiltere Premier Ligi 2011-2012. Manchester City'nin 2008 yılında el değiştirip Şeyh Mansur tarafından satın alınmasının üzerinden 3 yıl geçmişti. City bu 3 sezon boyunca transfere harcadığı çılgın rakamlara rağmen Manchester United'ın dominasyonunu yıkamadı. O sezonun başlangıcında da kalitesi tartışılmayacak ancak sahada bu takıma ne vereceği pek belli olmayan birkaç transfer daha yapılmıştı. Gael Clichy, Samir Nasri ve tabii ki Sergio Agüero. İtalyan teknik adam Roberto Mancini yönetiminde sezona çok iyi başlayan City ilk 14 maçında yenilgi yüzü görmedi. Tottenham'a 5, Liverpool'a 3, ezeli rakibi United'a Old Trafford'da tam 6 tane attılar. Ancak özellikle Arsenal taraftarları çok iyi bilir ki Premier Lig'in ilk yarısı sona erdiğinde liderlik koltuğunda oturmak pek bir şey ifade etmez. Önemli olan nasıl başladığınız değil nasıl bitirdiğinizdir. Bu ligde acı çekmeden bir şey kazanamazsınız. Ligin 32. haftası biterken Manchester United 79 puanla güvenli bir şekilde liderlik koltuğundaydı. İkinci sıradaki City onları 71 puanla takip ediyordu. 6 hafta ve 8 puanlık fark. 33. haftada şans ilk kez City'nin yüzüne güldü ve United Wigan deplasmanında kaybederken Maviler West Bromwich Albion'a 4 atarak farkı 5'e indirdi. Ancak halen United'ın en az 2 kez daha takılması gerekiyordu. 35. haftada evinde Everton'la gol düellosuna tutuşan ve 83. dakikasında 4-2 önde girdiği maçı 4-4 berabere tamamlayan United puan farkının 3'e inmesine sebep oldu. Ertesi hafta Etihad'da şehrin iki takımı şampiyonluk için kozlarını paylaşacaktı. Ben bu maçı şöyle adlandırıyorum. Manchester City tarihinin o güne kadarki en büyük sınavı. Derbinin 45. dakikasında Vincent Kompany sahne alıyor ve Manchester City'yi 1-0'lık galibiyete taşıyordu. 90 dakika bu skorla sona ermiş ve puanlar eşitlenmişti. Artı 8 gibi ciddi bir gol averajı farkıyla avantajı elinde tutan Manchester City için son 180 dakikanın geri sayımı başladı. Ertesi hafta Newcastle deplasmanında 2-0 kazandı City. United Swansea'yi aynı skorla geçerek umudunu son haftaya taşıdı. 38. haftada Sunderland deplasmanına konuk olan Kırmızı Şeytanlar 20. dakikada Rooney ile öne geçerek liderlik koltuğuna oturdu. City ise Etihad'da konuk ettiği QPR karşısında kutlamalara çok erken başlamıştı. İlk yarının bitmesine kısa bir süre kala Zabaleta'nın golüyle öne geçerek zirveye tekrar kuruldular. Ancak az önce de söylediğim gibi Premier Lig şampiyonluğu acı çekmeden kazanılmaz. İkinci yarının başında QPR Cisse ile eşitliği sağladı. Birkaç dakika sonra Joey Barton oyundan atıldı ve QPR 10 kişi kaldı. Tam Maviler maçın kontrolünü alıp QPR kalesini dövmeye başlayacak diye düşünürken bir kontra ataktan ikinci golü buldu Rangers ve ortalık karıştı. Etihad'daki şölen havası yerini ölüm sessizliğine bırakmıştı. Roberto Mancini 69'da Edin Dzeko, 75'te Mario Balotelli'yi oyuna sokarak tüm riskleri aldı. Ancak hem zaman tükeniyordu hem de QPR kalecisi Kenny City ataklarını savuşturdukça umutlar.
90+2'de bir korner kazandı City. David Silva topun başına geçti, kale ağzına ortaladı. Edin Dzeko kafayı vurdu ve skora 2-2'lik eşitlik geldi. Hala mucize gibi gözüküyordu. Dakika 94 oldu. Agüero yayın biraz üstünde topla buluştu. Balotelli'yi duvar olarak kullandı ve çaprazdan ceza sahasına girdi. Manchester City'nin yaramaz çocuğu Mario Balotelli'nin Agüero'ya yuvarladığı o top onun o sezon yaptığı ilk asiste dönüşecekti. Belki de kariyerinin en değerli asistine. Agüero topa vurdu ve şehrin 44 yıllık kaderi değişti. En son 1968'de şampiyon olan Manchester City yarım yüzyıla yakın bir aradan sonra Premier Lig şampiyonu olmuştu. Kayıp giden şampiyonluk. İngiltere Premier Ligi 2013-2014. Premier Lig'de acı çekmeden şampiyon olamazsınız. Bu acı bazen 90 dakika sürer, bazen 38 hafta, bazen 30 yıl bile sürebilir. Burada acı çekmeden kazanamazsınız. Hatta bazen acı çekseniz bile kazanamazsınız. 2013-2014 sezonu başlarken Liverpool 23 yıllık bir aranın ardından tekrar şampiyonluk için iddialı hale gelmişti. Ferguson'ın emekliliğiyle birlikte United bocalıyordu. Mourinho'nun dönüşüyle Chelsea bir adaydı fakat Jose forvetlerinden şikayet edip duruyor, şampiyonluğa kendisi bile inanmıyordu. En dişli rakipleri Manchester City'ydi. Liverpool ligin sonlarına doğru vitesi 5'e attı. Üst üste tam 11 maç kazanarak kelimenin tam anlamıyla şampiyon gibi oynadılar. Arsenal'a ve Tottenham'a 5, Everton'a 4, Manchester United'a 3 tane attılar. Ligin en kolay gol bulan, en çılgın hücum takımı olmuşlardı. 34. haftada Manchester City'yi Anfield'da ağırlayıp 3-2 mağlup ederek bitime 4 hafta kala liderlik koltuğuna oturdular. Kaptan Steven Gerrard maç bitiminde arkadaşlarını etrafına toplayıp bağıra çağıra şunları söylemişti. Bu maç bitti, sırada Norwich var. Bunun elimizden kayıp gitmesine izin veremeyiz. Ertesi hafta Norwich deplasmanından 3 puanla dönen Kırmızılar 36. haftada Chelsea ile kader maçına çıktı. Liverpool şampiyonluk için saldırıyor, Jose'nin Chelsea'si her zaman yaptığı gibi rakibinin hatasını bekliyordu. Bekledikleri hatayı 45. dakikada Steven Gerrard yaptı. Olacak iş değil. Şampiyonluk kaçan bir golle, direkten dönen bir topla ya da ucuz bir hakem kararıyla gitseydi bu kadar yıkıcı olmazdı belki de. Ama yıllardır bu takımı sırtında taşıyan Mr. Liverpool diye lakaplar takılan Kaptan Gerrard'ın ayağının kaymasıyla Liverpool şampiyonluğun ellerinden kayıp gitmesine izin verdi. Bu sonuç öyle yıkıcıydı ki Liverpool bir hafta sonra Crystal Palace deplasmanından 3-3 beraberlikle dönerek resmen havlu attı. Sezonu 86 puanla şampiyon tamamlayan Manchester City, Liverpool tarafından, hatta bizzat Liverpool kaptanı Gerrard tarafından hediye edilen bir kupa kaldırdı.
8'de kapanır 18'de. Türkiye Ligi 2018-2019. Aslında bu meşhur 22'nin hikayesi. Daha iyi nasıl anlatılır bilemiyorum ama kısaca özetlemek gerekirse ligin ilk yarısında tel tel dökülen bir Galatasaray vardı. 16. hafta itibariyle takım sakatlar ordusuna dönmüş, forvetsiz kalmış ve lider Başakşehir'in 8 puan gerisine düşmüştü. İkinci yarı başladığında çok daha derli toplu bir takım vardı. Ancak yine de Galatasaray'ın hata yapma şansı çok çok azdı. Üst üste 7 maçta aldığı 6 galibiyette farkı biraz azaltan Galatasaray 24. haftada Erzurum deplasmanında 2 puan bırakınca fark yeniden 8'e yükseldi. Bu noktada artık iş çok zora girmiş gibiydi. Zira lider Başakşehir sürekli 1-0 1-0 kazanıyordu. Erzurum maçının basın toplantısında Fatih Terim bir şey söyledi. Bu söylediğine ilk başta kimler inandı, kimler komik buldu bunu bilemiyorum ama önemli olan şuydu. Hoca bunu gerçekten inanarak söylemişti. 8'de kapanır, 18'de. Başakşehir o esnada bir Kayseri deplasmanı oynadı ki izleyenler hatırlar. O maç 100 kere oynansa 99'unu Başakşehir farklı kazanırdı. Ama olmadı. O gün Başakşehir kalesine 34 şut attığı Kayseri kalecisi Silviu Lungu bir türlü geçemedi. Rakibinin nefesini ensesinde hisseden lider üst üste hatalar yapmaya başladı. Önce Beşiktaş'a kaybetti, sonra evinde Göztepe'ye mağlup oldu. Ligin 16. haftasından 33. haftasına kadar tek bir yenilgi bile almayan Galatasaray 31. haftada liderlik koltuğunu geri almıştı artık. Bitime bir hafta kala oynayacakları Başakşehir maçını kazanması halinde şampiyon olacaktı. 17. dakikada Başakşehir Bayiç'le öne geçti ve ilk yarı bu skorla tamamlandı. Evet, Galatasaray ligin özellikle ilk yarısını kötü oynamıştı. Sezon genelinde iyi top oynamıyordu belki ama bu maçın ikinci yarısında rakibini resmen duvara yapıştırdı. 45-64 arası oynadığı futbolla bir şampiyonluk maçı nasıl oynanırın dersini verdi. 47'de Feghouli, 64'te Onyekuru'nun golleriyle öne geçerken arada da bir dünya golü sayılmadı. Maç bitti, Galatasaray 22. kez şampiyon oldu.